Şimdi değerli Art T V izleyenleri, bu küreselleşme, tekelleşme, hatta tek tipleşme, standartlaşma veya şöyle diyelim, bir dünya fikrinin belki de vurgulandığı, insanların ve kültürlerin, medeniyetlerin birbirine benzediği fikrinin, yani bir beşeriyet fikrinin vurgulandığı başka şeyler de var. Şimdi e, internette yine e, sanal seyahatlerimden bazısında dünyadaki çeşitli arkeolojik öneme haiz ören yerlerinin, tapınakların, mabetlerin sunulduğu türlü türlü e, ülkede bulunan e, abideler var. Şimdi ilginçtir. Birleşmiş Milletler'in e, bir şubesi olan, yani hususileşmiş şubesi olan mesela UNESCO var. Neydi onun açılımı? UNESCO'nun Birleşmiş Milletler Science, Culture Organization mı? Birleşmiş Milletler'in Bilim Kültür Şubesi, kolu diyebiliriz, teşkilatı UNESCO. Şimdi Dünya Kültür Mirası diye bir mefhumları var. Şimdi mesela bilmiyorum, ben bana mı acaba öyle geldi? Şimdi mesela bu Dünya Kültür Mirası kategorisine e, alınan çeşitli ama çok çeşitli dünyanın, kürenin diyelim, yani dünyanın kürenin muhtelif bölgelerindeki abideler var. Şimdi mesela Bunlar, tabii ben bunları sistematik olarak tetkik etmiş değilim ama sanki öyle bir seçim yapılmış ki, o listeye öyle özellikteki yerler alınmış ki e, bu birbirinden çok farklı mekanlarda, ülkelerde bulunan çok farklı kronolojisi olan, devirleri çok farklı olan, yani yapılma yılları çok farklı olan ve <clears throat> birbiriyle sanki e, alakasızmış gibi görünen öyle yerler var ki şimdi siz o e, Birleşmiş Milletler'in etiketlediği diyelim yerleri şöyle bir e, geriye doğru çekilip tenkit eden bir gözle baktığınızda şöyle bir izlenim, şöyle bir e, izlenim alıyorsunuz ondan. Şimdi sanki bütün insanlık, beşeriyet bir e, bir menşeyle, bir kaynaktan çıkmış da medeniyetin e, mesela mimari unsurları, sanattaki anlayışları, hatta dindeki e, inandıkları ilahlar e, bir kökenli veya aslı bir olmakla beraber muhtelif e, coğrafyalardaki farklılaşmasıyla kendilerine özgü bir takım e, evrimlerle e, farklılaşmış ama bunların özü birdir, kaynağı birdir. Mesela öyle şeyleri mesela e, vurguluyorlar ki o müşterek e, şeyin, müşterekliğin mütemadiyen altını çiziyor. E, biz biz bize benzeriz. Şimdi ulusal ulusalcıların e, eskiden öyle bir şey vardı. Biz bize benzeriz. Şimdi her millet, milliyetçiler biz bize benzeriz. Şimdi demek ki küresel düşünenler, belki dünyayı tekleştirmek isteyenler mümkün olduğu kadar da biz bize benzeriz diyorlar. Yani biz insanoğulları e, bize benzeriz. Biz bize benzeriz. Şimdi ilginçtir. <laughs> Milliyetçilerde bulunan Bu özellik biz bize benzeriz. Biz ancak e, bize benzeriz. Biz kimselere benzemeyiz fikri, insaniyet fikrini, beşeriyet fikrini e, vurgulayan ve bunun e, bürokratik ve teşkilat yapısını, belki çatısını kuran demek ki e, düşünceye de var. Biz insanlar bize benzeriz, biz bize benzeriz. Şimdi ve aslında biri milliyetçilerinki ne kadar ideolojikse o da aslında e, sanki onun bir türevi olduğu için o da ideolojik gibi gözüküyor bana. Şimdi ideolojilerin biz özelliğini biliyoruz. Hakikatin bir kısmını görmeyi isterken bir kısmını e, görmüyor veya göremiyor veya görmek e, gör, e, görülmesi onun işine gelmiyor. Şimdi işine gelmeyenleri görmüyor veya görmek istemiyor, göstermiyor. Bir kısmını alıyor. Şimdi bu milliyetçiliklerde bu ideolojik tutum ve tavır ne kadar vurgulanmışsa benim şüphem odur ki beşeriyetçilerde yani küreselcilerde diyelim. Yani mümkün olduğu kadar e, insanoğlunu birleştirmeyi, bir bir şemsiyede toplamayı, insanlığın kardeşliği fikrini vaaz etmeyi ve bunu bir ideolojik fikir olarak çıkartmayı e, önemseyenlerde, bunu bir değer olarak görenlerde de herhalde böyle bir ideolojik bakış var. Ve Böyle şeylerin ben tesadüfen oluştuğunu zannetmiyorum. Yani bu bu da herhalde yine birilerinin birilerinin e, bir kurgusu olsa gerek. Öyle bir kurgu yapılıyor ki öyle bir kurgu yapılıyor ki adeta insanların e, dünyayı e, görmelerini, dünyayı algılamalarını belli ölçüde e, biçimlemeye çalışıyor, e, şartlamaya çalışıyor. Şimdi ideolojik bakış veya ideoloji, şimdi ideolojinin zararlısı yararlısı olurmuş. Eskiden öyle bir şey vardı. Zararlı ideolojiler, yararlı ideolojiler falan gibi. <laughs> Şimdi zararlı, muzır, muzır ideolojiler. Şimdi bir defa ideoloji sırf siyasi ideoloji olarak dar kapsamıyla düşünülmemeli. Siyasi ideolojilerin ötesinde çok farklı alemlerde ideolojiler var. Acaba diyorum ki bu beşeriyetçilik, ya küreselcilik, insaniyetçilik, insanlığın kardeşliği fikriyatı, bu da mı bir ideoloji acaba? Şimdi milliyetçilik kadar kuvvetli, hatta belki de daha da egemen bir fikir ki e, milletleri ve onların temsilcilerini e, Birleşmiş Milletler'le e, bir araya getirmiş mesela. Şimdi belki de e, milliyetçilik fikrinden daha e, dominant, daha daha kuvvetli, daha derin bir şey olabilir o. Şimdi e, belki de şöyle düşünmemiz de bilmiyorum mantıklı olabilir. Şimdi uluslar veya ulusal devletlerden önce, uluslardan önce feodal bir düzen vardı. Şimdi feodal <clears throat> feodal düzenin kendine özgü bir alemi, bir yaşayışı, bir düşüncesi, bir ideolojisi vardı. Töreleri, möreleri, örfleri, adetleri. Şimdi ulusal devir devire gelinince tabii imparatorluklar var, ulusal devletler var. Onların her birinin kendi ideolojileri, kendi fikirleri ve onları tabii mümkün olduğu kadar benimsetmeye yönelik e, siyasi programları olduğu gibi bütün bunların ötesinde hepsinin de hepsini cüz olarak gören, her birini, her birini cüz olarak gören, küreyi bir bütün olarak gören bir ideoloji. Şimdi böyle bir şeyin böyle bir şeyin acaba reel şartları olgunlaşmış mı yoksa o dünyanın e, <clears throat> fezadan çekilmiş fotoğrafının şeyi gibi e, ideal bir şey mi o? Şimdi bakınız, coğrafi keşifler falan dedik bizim bu Art T V yayınlarında coğrafi keşiflerin tarihçesinden şöyle bahsettik. Ama ilginçtir ki çok yakın zamana değin dünyanın nispeten medeni bölgeleri henüz bilinmiyor. Haritası çıkarılmamış. Şimdi mesela çeviri e, yap çeviri çevirisini çevirisini e, yazdığım bugünlerde bir kitap var. Şimdi kitap İngilizce, Filistin'i keşfetme e, şey diyor, cemiyeti diyor. Palestinian Exploration Society diyor. Filistin'i keşfetme cemiyeti. Ve mesela o, o kitabı şöyle çevirirken O dönemde mesela İngilizler ve e, birkaç batılı diyelim milletin seyyahı Sina Yarımadası'nın yolunu bilmiyormuş. Şimdi Sina Yarımadası çölden nasıl kat edilir? Yolunu izini bilmiyorlar. Ve o dönemde henüz İngilizler, yani oranın e, şeyi denilen hangi taşı hangi taşı öyle diyorlar, hangi taşı çevirsen altından İngiliz çıkarmış, öyle diyorlar güya. Şimdi Sina'nın Sina Yarımadası'nın yolunu izini bilmiyorlar. Onu araştırıyorlar. Yani bilinmiyor bu. Ee, şimdi Sina Yarımadası Mısır gibi kadim bir medeniyetin yanı başında, e, Kudüs gibi e, Haçlıların e, on birinci yüzyıldan beri e, komşu kapısı ettiği bir yere çok yakın, bilinmiyor orası. Şimdi e, kitapta onu e, tartışıyorlar. Yani e, İsrailoğulları çok eski devirlerde Sina e, Yarımadası'ndan hangi güzergahtan geçmiştir? Şimdi e, onu araştırırken e, ben anlıyorum ki o zamanki <laughs> coğrafya bilgileri itibariyle Sina Yarımadası'nın girdisini çıktısını bilmiyorlar. Oradaki ancak bir takım bedevilerin, e, kabilelerin rehberlerini kılavuz e, kendilerine edinerek orayı kat ediyorlar. Şimdi öyle e, sahilden e, gemiyle e, yoklamak ayrı bir şey. Bir ülkenin demek ki girdisini, çıktısını bilmek ayrı bir şey. Şimdi bu kitabın yayınlandığı tarih bin sekiz yüz yetmiş. Şimdi bin sekiz yüz yetmiş çok yakın bir tarih. Şimdi bin sekiz yüz yetmişte bile o zamanın en şey denilen, ileri denilen ülkesinin Sina Yarımadası gibi nispeten, yani Akdeniz'in komşusu sayılabilir. Akdeniz'in komşusu. Böyle bir yer hakkında bu ölçüde az malumatlarının e, olması ilginç bir şey.
Ve mesela o zaman o devirde Batılıların pek öyle e, seyyahların aya- ayağını basmadığı yerler var. Batılı ayağa basmamış o ülkeye mesela, o bölgeye. Şimdi öyle şeyler var mesela. Himalayalarda işte Tibet'te, Mibet'te, Nepal'de öyle bölgeler varmış. Batılılar pek yani çok nadiren girmişler oralara. Haritalarını falan bilmiyorlar. Geçitleri bilmiyorlar. Şimdi bu kadar günümüze yakın tarihi dönemde bile böyle bir bilgisizlik varsa o zaman hangi küreselleşmeden bahsediyoruz biz yani?